Maşallah. Çok güzel bir cami. Maşallah, maşallah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Evet sevgili dostlar, az önce Sabancı e, Merkez Camii içindeydik. Adana'da bulunan gerçekten takdire şayan bir cami. Muhteşem, muhteşem, muhteşem ötesi olmuş. Yani zannedersem Sultanahmet kadar büyüklüğü var. Altı tane minaresi var. Yani gerçekten hiçbir masraftan kaçınılmamış. on numara işçilik, on numara malzeme, on numara bir cami olmuş. Zannedersem Sakıp Sabancı yaptırdı bunu. Allah yapandan da yaptırandan da razı olsun. bin dokuz yüz seksen sekizde başlamış, doksan sekizde bitmiş. Yani tam on senede bitmiş. Çok görkemli maşallah ya. Çok ihtişamlı. Dediğim gibi zannedersem Sultanahmet kadar var. Caminin uzaktan görünümü. Heybetiyle Adana'yı sallıyor maşallah. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hani rüzgar, sen rüzgar günü çalışmıyor. Çalıştır bakalım. Hani çalışmıyor. Hani dönmüyor, dönmüyor. Bozuk o, bozuk o. Koşarsan çalışır. Koş, koş. Koş, koş, koş. Bak. Ah, dönüyor, dönüyor, dönüyor lan, lan, dönüyor lan, dönüyor lan. Aferin sana.
Hay döndü bak, döndü döndü döndü. Bayrağımız da can yakıyor maşallah. Minare boyu neredeyse.